Merhaba arkadaşlar, ben Umut. Bugün sizinle ülkelerin tuhaf ama bir o kadar da ilginç şeylerini konuşacağız. Hazırsanız başlayalım. Tuhaf ve ilginç bilgiler. bir. Vatikan'da A T M'ler Latince konuşuyor. Vatikan'daki bazı A T M makinelerinde dili Latince yapabiliyorsun. Dünyada başka hiçbir yerde bu özellik yok. iki. Kanada'da posta kodu H sıfır H sıfır H sıfır olan yer var. Bu özel posta kodu Noel Baba'ya mektup yazan çocuklar için. Kanada postası bu mektupları ciddiye alıp yanıtlıyor. üç. Belçika'da kediler polis telsizini kullandı. iki bin on altıda bir operasyon sırasında polis, Twitter'da bilgi yayılmasın diye insanlardan tweet atmamalarını istedi. Halk da ironi yaparak kedi fotoğraflarıyla dolu tweetler atmaya başladı. dört. Kuzey Kore'de sadece devletin seçtiği saç modellerine izin var. Erkeklerin ve kadınların saç stilleri devlet tarafından onaylanmış belirli modellerle sınırlı.
Videomuz bu kadardı. Başka bilgiler öğrenmek istiyorsanız kanala abone olun.